Merhaba, benim adım da.
Burayı tercih etmemizdeki sebeplerden birisi hani doğa için güvenli, yani kendine yetecek olması, bunlar bizim için önemliydi.
Güvenlik açısından.
Hani projenin içerisindeki şeyler, çocuğun gideceği okullar, belki biz orada çalışacağız. İlk yatırımımız burası oldu. İki yıl kirada oturduk. Oturduğumuz yer de burayı karşıdan gören bir yerdi, çok yakın bir yerdi. İki yıl boyunca sürekli ben balkondan takip ettim. Doğa hayalini kurdu.
Evet, adım adım izledik.
Parkım olacak, arkadaşlarım olacak diye hep hayal ettim. Sonunda evimize geldik.
Evi beğendim. Hmm, çok çok çok.
Antalya'da binalarda şey de yok. Dış cephe de, yalıtımı da yok. Burada o da var. Düşük bir miktarda bu ay mesela ısınmamız da geldi. Isınmamız ve sıcak suyumuzu karşıladık. Ne bunlar da bir avantaj.
Gerçekten kullanışlı, ferah bir kere. Yani biz daha çok salonda yaşadığımız için salonun ferah olmasını istiyorduk. Çocuk odamız <laughs> olmasına rağmen çocuğumuz da salonda. O nedenle salonun ferah olması, büyük olması önemli.
Birer birer uçtu gitti evimdeyken tüm dertlerim, mutluluk dolu gözlerim, gerçekleşti hayallerim.